Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun zamandır çekmediğimiz serilerden biri olan Otoyol Trafik, bayağıdır bekleyenler vardı. Bu bölümde 2020 Corolla ile gene otoyol trafiğe devam edeceğiz. Araç Yelkant Modacı'ya ait. Convert'ini de Ali kardeşim yaptı. İkisine de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Selamımızı yollayalım. Şimdi 2020 Corolla'yı biliyorsunuz zaten daha önceden kullanmıştık. Yine bir revize yaptık. Yeniden daha bir düzgün hale getirdik. Otoyolda da kullanılıyor zaten aracın kendisi. Vallahi bayağıdır arka otoyol güzergahına gitmiyorduk. Gene standart. Şimdi otoyol devriyemize başlayacağız. Açalım şöyle telsizi, dönelim arkaya. Show me the night. Hadi bakayım, bismillah. Geç abi şöyle, ben de bir geçeyim. Geçiş yasak normalde ama bak. Dakika bir gol bir. Şeyleri biz kilitliyoruz valla. Trafiği biz kilitliyoruz. Bak. Ne olmuş oğlum burada lan? Ne yapmış o direğe mireye girmiş. Neyse abi dur şimdi çok takılmayayım ben. Civardan ihbar atar yoksa bana. Ben şimdi şöyle yavaştan kendimi atayım otoyol güzergahına doğru. Tepe lambamız yine Armas Infinity. Allah seveni var, sevmeyeni var. Amerikan işi diyorlar. Ama güzel oluyor abi. Kör edici bir etkisi var. <laughs> Zaten biliyorsunuz geceliğin. Yürü lan yürü, niye bu kadar yavaş gidiyorsunuz? Infinity'yi severiz ya. Infinity güzeldir. Şimdi sağdan atlayacağız abi otoyol güzergahına. Bakalım bugün neler karşılayacak bize. Valla Palaska'da diyorsunuz 4 tane <laughs> şarjör var. <laughs> Dikkatini çekmiş birkaç kişi. Öyle abi. Bize çok şarjör lazım. Trafikte özel harekatta çıkmıyor o kadar aksiyon biliyorsunuz. Bütün gün trafikteyiz. Çevirme yapıyoruz. Bir sürü ihbara gidiyoruz. Kimden ne çıkacağı belli olmuyor valla. O yüzden Palaska şarjör dolu. Şaka bir yana ona da el atacağım. Palaska'yı daha düzgün hale getireceğim. Şu an elimde o var. Gerçek Türkiye'deki gibi yapmaya çalışacağım. Onu da benzer en yakın şekilde. Şimdi hadi bakalım attık kendimizi otoyol güzergahına. Şimdi civardan bir ihbar alırsak. Dur şimdi ben şimdi bir ayıklama moduna bir geçeyim bakayım var mı Şüpheli bir araç, ceza yazabileceğimiz bir şey. Olmadı ilerleyen dakikalarda bir zaten radar başlarız. Bak önde ne o yarış arabası mı?
A 417 in Vinewood Hills.
Silah kullanılmış. Benlik değil abi. Da şu benlik bak. Önde bir tane bir yarış arabası var. Abicim bu arabanın trafiğe çıkması yasak. Ne oluyor lan? Ne gazlama moduna geçtiniz hepiniz. Şu sen gel abi. Bu ne oğlum? Tuningçiler arka arkaya toplanmışsınız. Çek bakayım sağa, çek sağa. Çek sağa. Ne bu böyle ya? Neon da takmışlar bir de yarış arabasına neon mu takıldı lan? Kal öyle, kal öyle ha. Kal öyle. Sürttürdü bak bir de arabayı. Geç abicim. Geç, devam et. Sülo gel bakayım. Ne oğlum bu böyle? He? Bu arabanın trafiğe çıkış yasağı var. Pis mi sandınız oğlum burayı? Ver bakayım bir ehliyet ruhsatı ver.
Kifflom.
Oo, Sülo diyor alkol var, narkotik var. Ne bağırttırıyor motoru? Kaçacağım mı?
Appreciate it.
He? Bir de alkol mü var bu halde? Ulan. Sülo. Sen in bakayım abicim araçtan, sen in. Sen her an gidecekmiş gibi bir halim var. Sülo bir alkol kontrolü yapalım. O arada ben de evraklara bir kontrol edeyim. Bir üflettir şu abiye. Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun?
I'm gonna beat the shit out of you.
E ne yapacaksın? Oğlum vuracak bak.
Attention, this is dispatch.
Al al. Al. Alsana.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
<laughs>
Damn.
Hayda. Durun. Durun bekle. Ağır ağır. Bağlıyor mu? Ulan tam yolun ortasında. Nerede bağlıyorsun sen de? Gel şöyle geç kenara geç. Bağla bakayım, bağla, neyi var bunun? Ne biçim isim lan? İyi start mıdır nedir? Sis farlarını geri daha önce sisten yemiş. Cinayetten de içeriye girmiş bak. Yaş 47 diyor, genç duruyor lan. Sigorta var, muayene var.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Oyundan öyle gözüküyor da normalde bu araç zaten trafiğe çıkartamaz. Bak Varan 2. Offroad. Gel abi. Ha, otoyol gidiyor gene. Şu, üfürttür şuna. Şunu üfürttür abi, ben de ceza işlem uygulayayım bakayım alkolü çıkacak mı? Araç zaten trafikten men. Zaten trafiğe çıkamaz da. Oo bir de alkolü çıktı, tamam. Bayağı çıktı lan hem de. Alkollü araç kullanmaktan. Tescil plakasız araç kullanmak. Ondan sonra başka neden yazarsın buna?
Alkol metreyi üfle de bir direndi bize de. Neyse tamam, yap şu ikisinden işlemini abi. Sen niye geldin lan? Çağırmadım ki ben kimseyi. Allah Allah. Yeni bir özellik geldi herhalde. Ben bilmiyorum. Yok abi yok, çağırmadım kimseyi. Neyden geldi lan bu? Git git. Niye geldi lan bu özel harekat? Allah Allah. Git. Abi. Aldıralım şunu, bir ekip yollayın buraya. Jandarma bölgesi diye jandarma gelir büyük ihtimal.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Şu aracı da çektirtelim. Al abi bunu. Alın trafiğe, içeriye, şehre mi sevk ediyorsunuz? Diğer kasabaya mı götürüyorsunuz? Bana kitlemeyin şimdi onu. Biz devam. Al abi onu paketle. Araba çekiliyor mu? He. Tamam, çekici de geldi. Hadi kolay gelsin komutan. Evet abi şimdi. Telsizimiz zaten açık. Civardan bir yerden ihbar atarsa alacağız. Şimdi ihbar gelene kadar, bir olay çıkana kadar bir radar uygulaması yapalım.
Citizens reporting a disturbance.
Bizi kolay değil asayiş olayı. Şimdi radarımız 100 kilometre hızı ayarlı. Dur abi, lambaları da kapatalım şöyle. Çakmasınlar. Böyle gezici radar gibi bir ilerleyelim. Anladınız bundan hemen neyi? Yardırıyordunuz, yavaşladınız mı sanki? 89 Sultan kaçla geçti lan? 95 ile geçmiş. Şimdi bir de radardan işlem yapalım. Valla otoyol böyle. Genelde 107 ile girdi lan dayı. Dur be bismillah, ne çok girdiniz bekle. 107 ile geçsin hadi. Hadi ona bir şey demiyorum. Duralım mı lan böyle? Hadi durayım şöyle. Ya normalde çekeceksin şöyle, bekleyeceksin de. Dediğim gibi. Ne oluyor lan? Kayayı kırdık. Sultan kaçta geçti lan? Yakalayamadık iyi mi? 100, 111. 120. Gel buraya gel. Gel buraya 120. Baksana abi. Normal çatır çatır yazman gerekiyor da. Buydu değil mi aracımız? Çek bakayım sağa. Çek sağa. Çek sağa. Çek sağa. He. Bak ne diyor. Tırlar için maksimum 55 diyor. 90 mı yapar, kaç yapar bilmiyorum. Ne biçim durdun lan? Neyse. Gel bakalım şöyle sülo.
Beyefendi iyi günler. Radar uygulamamız vardı. Hız sınırını %10 aşmadan ceza işlem uygulayacağız. Ve ehliyet ruhsatı bir rica edeceğim.
Kiflo.
Ne diyorsun Sülo? Sülo takke uçurduk bir yerde Sülo'nun takkeyi yine.
Thanks.
Sülo diyor alkol mü var diyor aracın içinde diyor. Ne diyor bir kontrol et diyor bana ama. Var mı beyler alkol, doğru mu? İçtiniz mi bir şey? Türk gibiyim amirim, alkol yok diyor ama. Dur bakalım şöyle sistemden mi? Neyiniz var neyiniz yok bu. Ayda aranman çıktı lan senin. Tecavüz diyorum diyor. Ulan dövelim mi lan bunu Sülo? İn lan aşağı. İn lan. İnsin herkes, insin insin insin. Gel bakayım sen böyle.
Wait up!
Vur buna böyle kelepçeyi direkt vur vur vur. Vur kelepçeyi şuna. Nereye gidiyorsun oğlum? He? Sen sıyırdın kafayı yine. Böyle aracı da bir yoklayalım. He. <laughs> Sülo beyin yaktı ya. Var mıydı bunun alkolü? Bir de gitmeden önce bir şey yapayım. Şu adamın da üstünü ara. Çağır abi şuraya jandarmayı.
Assistance needed.
In Tatavia Mountains.
Ara onun üstüne. Abicim alkolün yoksa da arabayı sana vereceğim. Uyuşturucu çıktı lan bir de üstünden.
Roger, dispatch, we are en route.
Gel gel, ne kaçıyorsun gel.
Found you all kinds
Attention, this is dispatch.
Gel buraya. Oyda alkol kontrolü yapacaktık oğlum.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Sen niye kaçıyorsun ya? Manyak mısın oğlum? Gel buraya gel. Gel. Uf bir koydum öldü lan adam.
I got the suspect! He's down!
Attention, this is dispatch.
Nasıl vurdum lan?
We are code 4.
<laughs> Kalk lan kalk, bir koydum bayıldı adam. Lan git git aşağıda bekle, adam kaçar maçar bir yere. Onunla uğraşmayayım bir de, dur şuradan keseyim de. Kalk kalk. Kalk, bir vurduk bayıldı vallahi adam. Uf. Kafada kabakmış lan. Vallahi şapkaya <laughs> şapka takıyormuş sanki.
Wait up!
Ne kaçıyorsun oğlum, sen ne kaçıyorsun? Bunu da alın. Oğlum jandarma çağırdım, ne geldi lan, Allah iyiliğinizi vermesin ha. Bu ne oğlum, bizle alakası yok lan bunun. Otobanda bir şeyler kafayı yemiş. Sen niye kaçıyorsun oğlum?
You ain't never getting out of prison!
Oğlum ne geldi lan? Park Ranger geldi. Ha.
We've got a disturbance.
Sen niye kaçıyorsun?
In Palmer Taylor Power Station.
Gel bakayım bir yoklayayım.
Units respond code 2.
Üstünden mi bir şey çıkacak? Şu diğerinden uyuşturucu bir şeyler çıktı da.
Tozlu kürdan. Abi. Alın bu ikisini de alın. Bu ikisini de al götür.
Assistance required.
In Tatavia Mountains.
Aracını da çekelim bunların, tamam mı? Radardan dedik, adamlar yine
Flatbed. Assistance required.
In Tatavia Mountains.
kaldı elimize. Vay, Porsche geçti bak bir tane. Niye iki tane çıktı lan aynı adamdan? Buga girdi bir şeyler. Neyse. Benimki şuydu.
Attention all units. We have an officer in need of assistance in...
Bağla geliyorum.
Moving right now.
Ron alternate Windfarm.
Biri destek istiyormuş. Tamam, buna yaz, tutuklama aranması mevcut. Uyuşturucu madde bulundurmadan ben gerekli işlemleri yaptım. He, jandarmalar geldi. Alın abi götürün bunları. Bizim bir ihbarımız var. Şimdi trafik destek istemişler. Nereden istemişler? Çök. Kapat radarı da. Otoyol bölge freeway dedi de. Heh, geride. Tamam. Hemen intikal edelim. Sen git git. Sen git. Park Ranger nasıl geldiyse o da buraya, anlamadım. Nereden gireceğiz abi? Dur, petrolden çıkarız şöyle. Alt tarafta mıymış lan zaten o? Yok yok. Şöyle devam abi. Otoyol güzergahı böyle. Radar, ceza, çevirme. Kaskını tak, kaskını bak, otoyola kasksız çıkıyor ya. Ölecekler ya. Karşı şeritte miyiz abi? Aynen, jandarma. Geliyorum. Ne var lan? Niye çağırdılar bizi bunlar? Dur dur dur, panik yok, tamam dur. Evet abi. Ne var sıkıntı? Gel bakalım şöyle. Oğlum salak mısınız lan? Git git. Manyağa bak. <laughs> Her otoyolda Megane 4'te de böyle olmuştu. Gelen geçen vuruyor. Ne oluyor oğlum? Evet abi, sen de gene yabancısın. Normal petsin. Eyüp'e bağlı değilsin. Tamam söyle. Sizi değiştirmiyorum bilerek ben, kalabalık olmasın diye. Ne oldu burada? Ne? Hız sınırından mı yakaladın sen bunu? Tamam. Bir sıkıntılar varmış herhalde ama. Ceza yazmaya mı çağırdın? Yazaydın oğlum, beni niye çağırıyorsun o zaman? Bırak ben yazayım madem.
Niye çevirdiğimizi biliyor mu diye soruyor şimdi ona. Ha, bir fikrim yok mu diyor. Hız sınırını %20'nin üzerinde aştınız diyor. Ne diyor? Ehliyetim var mesela, bir şeyler anlatıyor ama. Vallahi yapacak bir şey yok. Biz de radar yapıyorduk. Bana gelseydim ben de yaslayacaktım. Yapıyor mu sıkıntı? Komutan yazıyor mu? Ne yapıyorsun? Niye boş dikiliyorsun? Uyarı mı yapıyorsun şimdi? Ne oldu? Ne yaptın lan? Yazıyor. Yazsın. Şurada gelmişken plakasını da bir sorgulayalım. Bakayım bana da ekmek çıkar mı?
Target vehicle license plate 41 Nora Zebra Queen 618.
Temiz. Anladın mı lan? Bak komutan kızdı, bir daha da
Target is 10-4.
gazlama. Hey, cezalık durummuş, sıkıntı yok. Code 4. Hadi görüşürüz. Code 4.
We are code 4.
Bak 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 bak, gel gel.
Proceed with patrol.
Gel gel, ekmek buldum ben kendime gene, gel.
10-4, code 4.
Şu kamyoncuya yazacağım. Ne kapağı var ne bir şey var, doldurmuş yükü ağzına kadar. Uygun şekilde yük taşıyor. Bak plakasız motorcu kaskını takmış ama. Kamyonda da plaka yok gerçi. Çekse. Valla şehire göre sakin geçiyor biraz. Oğlum camım ne zaman patladı ya? Daha demin araba sürtmüştüm lan bana. Şehirde biraz da çevre içerik vermedi buradan pek fazla. Şehir biraz daha karışıyor. Dayı bu ne böyle? Doldurmuşsun arabayı. Full çöplük. Ne kapak var ne bir şey. Otoyola şey yapacaksın. Pislik düşüreceğim. Ver bakayım ehliyet ruhsatını sen.
Get pumped.
Ne önde plaka var ne arkada. Hiçbir şey de gösteremiyorsun.
Appreciate it.
Sigorta yok, muayene yok. Ne bu dayı? Adi arkada yok dedim de önde de plakan yokmuş senin. Oo, arabanın hiçbir kaydı yok mu? Gel bakayım sen. İn aşağıya. Arkada da plaka yok. Ne bu böyle?
Wow!
Ver bakayım sen ehliyetini.
Hold up! Kiplum.
Süre gel biraz kaykıl şuraya.
Thanks.
Şimdi kazaya kurban gideceksin <laughs> sen de, seninle uğraşmayayım da. Dayı ne önde plaka var. Bak bir tane daha aynısından geliyor. Dayının ehliyeti var. Ama aracın hiçbir kaydı yok. Plaka yok. Araç sahibi bilinmiyor, çalıntı mı bilinmiyor. Araç trafikten men. Alkol de vardır şimdi sende. Var mı alkol? He? 6 aydır ağzıma sürmedim diyor. Aa, ne? Araç sizin mi? Evet tabii ki diyor. Hiçbir şeyin yok. Sigortan yok. Muayene iş yok. Unutmuşum unutmuşum. Plaka nerede? <laughs> Hadi lan yeni gördüm. Sülo. Yap alkol testini. Ya kaçmayın oğlum. Bu ne? Oğlum bıçak sokacak lan. Lan bıçaklayacak. At gel buraya gel.
Attention, this is dispatch.
Gel.
LSPD, get down on the ground! Dispatch, we got eyes on the perp.
Allah Allah. Bütün manyaklar bizi buldu gene ya. Bunu neyi çektirecek? Büyük kamyon şimdi bunun diğer çekiciyi çağıracağız mecbur. Bağladın mı lan? Bağla onu. Şu normal tov gelecek.
Tow truck, assistance required in
Gel bakayım sen.
Tatavia Mountains.
Üflet bir daha. Heh. Gel abi al bunu. Bak bir otoyol daha geliyor. Alkolü çıkmadı. Bak onlar da öndeki kamyona yapıştı. <laughs> Adam haklı. Çekilin şöyle kenara. Alkolü çıkmadı bu dayının, tamam mı? Dayı sana tutuklama kararı çıkartacağım ben zaten şimdi. İlk önce tescil plakasız araç kullanmak. Yaz. Uygunsuz şerit değiştirme değil de. Neyden yazacağım lan bunu? Tehlikeli oluşturarak şekilde yük taşımaktan yazacağım. Vallahi plakası yok. Alkolü çıkmadı. Tamam. Şu iki cezayı yazacaksın. Bir de tutuklama raporu çıkartıyoruz şimdi. Haya muayeneden de yazacak lan. Sigorta yok, muayene yok. Gerçi araç direkt trafiğe çıkamaz da neyse tamam. Bunda beni öldürme giri bıçak çekti bana ya.
Neredeydi lan? Ağır şiddette miydi? Nerede? Asayiş ağır suçlar var. Beynim yandı gene. Polis memuruna eziyet mi? Neredeydi lan bu? Niye beynim yandı benim he? Polis memurunu öldürme girişiminde bulundu. Yaz abi, gel ben bırakacağım seni. İş çıkar aradı bana. Çek. Kim olan gazlıyor gene birileri. Dur dur dur. Gene buga mı girdik? Al şu cezanı. Şöyle bindirmeyi deneyelim. Gel böyle. Çıkmadı. Bin. Çök çök çök. Heh. Kıracağım kafanı. Tamam Sülo, gel şunu da bırakalım. Merkeze bırakalım şunu. Bizim Lamese'ye trafik şubenin oraya bir teslim edelim bunu. Çalıntı mıdır araç nedir? Hiçbir şey belli değil. Evet, şimdi dayımızı verdik abi. Böyle gene bir otoyola doğru bir ilerleyelim. Artık buradan asayiş mi olur, ne yaparlar bilmiyorum.
Attention all units in Pillbox Hill.
Ne bu? Asayiş olayı. Yok, bizlik değil. Vallahi abi hiç trafik olayı gelmedi. Diyorum zaten ben her videoda diyorum. Asayişte hep trafikler gelir. Trafikte asayiş gelir. Öyle bir döngü var bizde. <laughs> Denk düşmüyor. Vallahi bu bölüm biraz tam asayiş gibi, trafik gibi oldu işte. Ceza yazdık, radar uygulaması yaptık. Pek aksiyon olmadı. Bir ufak bir bıçaklanma girişimi oldu ama Allah aksiyon yok dedik.
Officers report all units respond. Code 99 emergency.
Para kamyonu çalınmış. Nerede? Davis diyor abi, şehir merkezinde mi? Davis. Çıkmadı abi. Gitti zaten. Neyse. Dur şimdi. Gelir bir ihbar daha. Bir ihbarımızı daha alalım. Zaten ihbar düşmedi hiç. Biz bir şeyler aradık, çevirme verme yaptık, öyle adam topladık. Bir ihbar alırız, sonra kapanışımızı yaparız.
Attention, this is dispatch.
Evet, şimdi bir kovalamacı ihbarımızla devam ediyoruz.
Roger that. We're on our way.
Target last seen heading southbound.
Çalıntı bir araç varmış gene.
On La Puerta Freeway.
Ekip var mı peşinde? Ekip yok abi peşinde aracın. At onun peşine bir tane trafik ben gelene kadar.
Backup required on,
Şöyle bir aydınlatalım yolda.
La Puerta Freeway.
Aç abi bakayım.
Çalıntı bir araç ilerle. Oo. İyi de gidiyor ha. Allah gözden kaybederiz onu. Ekip çağırdık da ekip kafayı yemiş. Vay, Corolla güzel yol tutuyormuş lan. Aç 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 aç. Bak dediğim oldu. Kaybedeceğiz adamı. Çok mesafe kaldı.
Backup required on
Asayiş baksın bir önden he.
Las Puerta Freeway.
Lan dur, benim <laughs> önümü kesiyorsun.
Roger that, we're on our way. Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Hava desteği isteyeceğiz gibi duruyor lan. Oo. Sağlam gidiyor ha. Buffalo muydu araba? Tamam tamam, yakaladım önünde. Heh, kaza yaptı zaten.
attention all units. Suspect lost. All units attempt to reacquire visual.
Çek lan sağa. Nereye gidiyorsun? Eyvah. Yardıra yardıra geliyor partner. Vuracağım mı lan? <laughs> Lan vuracak gibi geldin, niye vurmadın?
Target last seen heading eastbound on Elysian Fields Freeway.
Çek sağa çek. Abi pitleyeceğiz bunu.
Suspect heading onto the freeway.
Şehir içine kaçırmayalım. Otoyoldayken hazır alalım. Yok, dayının durma niyeti yok zaten.
Attention all units. Target heading northbound on Elysian Fields Freeway.
Aldık galiba.
All officers, get off the freeway.
Gel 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 gel. İn lan aşağı. Kaldır elini, kaldır kaldır.
Pursuing suspect on foot.
Heh, takıldı zaten. Kaldır kaldır kaldır.
I see the perp. We're in pursuit.
Bağla bağla. Siviller de gelmiş bak. Dur abi, bağlıyorum ben bunu. Nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun?
Hello?
Ya, hoş geldin abi. Nasılsın, iyisin? Dur dur oğlum dur, ortalık karışık zaten. He, motoru da patlatmışsın. Araç çalıntı değil mi? Şunun bir kimliğini sorgulayalım. Tamam oğlum, gelip gidip ne selam veriyorsun lan? Süle ara üstünü şunun. Üstünü ara. Aracı arayayım ben de. Çakmış bunun ismi. Mınçıka çıktı. Araçtan herhangi bir şey yok.
Attention, this is dispatch.
Laying down cover.
Tamam dayı tamam. Dur şimdi. Aracında bir plaka sorgusunu yapayım. Araçtan ciddi bir şey çıkmadı. Yapın alkol kontrolünü.
Target vehicle license plate 46 Edward Edward King 572.
Araç sahibinin bilgileri.
A traffic violation.
Abi bir üfletelim şuna.
Approach with caution.
Bir üfletelim. Bu ne oğlum, kaç tane çak çıktı lan gene? Niye böyle çıkıyor lan iki tane? Allah Allah. Garip. Neyse, araç sahibi buymuş. 206 promil çıktı. Çok şey değil. Yasal sınırın altında olduğu için ondan dolayı bir işlem yapmıyoruz.
Flatbed, assist Required on Elysian Fields Freeway.
Uyuşturucusu var mı? Yap bir de uyuşturucu testini de yap. Bakalım abi şimdi hangisine yazayım? İki tane çak var. Bir tek adresleri farklı, cezalar farklı. Şu kabarıkmış, buna yazayım. Çalıntı araç, tutuklanmadan kaçmak, tehlikeli araç sürmek, alkolü falan çıkmadı. Tamam abi. Al abi sen bunu götür.
Assistance required in El Burro Heights.
Asayişe götür. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel gel, ceza mı istiyorsun? Gel.
Wow!
Gel gel.
Wait up!
Oğlum bu ne lan? Yürü.
What's wrong with the world?
<laughs> İyi abi, son bir kovalamacamızı da yaptık. Allah bu otoyol biraz sakin geçti. Valla bayağıdır isteyenler vardı. Yoksa otoyolu pek fazla çekmiyoruz zaten, sizin de bildiğiniz gibi. Diğer trafiklere nazaran biraz daha az ilgi geliyor otoyola. Yani lokasyon belli. Şehir içinde daha fazla olay dönüyor hem. Ama dediğim gibi yine uzun zamandır istek olduğu için bayağıdır çekmiyorduk. Seri de unutulmamasın diye bir otoyol çekelim dedik. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Fikir ve önerilerinizi de mutlaka yorumda belirtin. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.